Neydi? Şerife bacının torunlarıyız. Hiçbir şeyden korkmayız. Saldır, saldır Kastamonu. Saldır, saldır Kastamonu. Şampiyonluk bu yolun sonu. Saldır Kastamonu. Şampiyonluk bu yolun sonu. Güzel değil mi?
Çok güzel.
Nasıl?
O adamda bir sıkıntı var.
Burayla alakalı problemler var.
Son cezayla ufak tahkime gideceği için konuşacağız.
Cezalarla alakalı bir şey konuşacak mısınız? Yani ister.
Benim makinem yok ha.
Şimdi ilk maçımızda tabii talihsiz bir şey yaşadık. Ömer kardeşimiz, bizim futbolcumuz, ayağı kırıldı maçın 60. dakikasında. Daha orada karar vermiştim zaten. Ömer çok efendi, kişilikli, çok profesyonel bir futbolcu. Bizim gibi kulüp başkanlarının, bizim gibi camiaların böyle futbolculara her zaman ihtiyacı var. Ameliyatı oldu. Hastanede ona bir ufak sürpriz yaptım, jest yaptım ve sözleşmesini bir sene uzattık. Dediğim gibi Ömer gibi profesyonel futbolculara herkesin ihtiyacı var. Bütün yönetimlerin, bütün camiaların ihtiyacı var. Onu bu durum daha çok motive etsin. İyileşme sürecince ona daha iyi geleceğini düşündüğümüz için hastanede çıkış yapmadan önce sözleşmesini uzattık. Mutluyuz. Bizim için yeni bir transfer gibi Ömer. İnşallah her şey yoluna girecek ve tekrar takımına, tekrar sahalarda göreceğiz Ömer'i.
Sağlık durumu nedir? Ne zaman tekrar düzelecek sahalarda?
3 ay içinde fizik tedaviye başlayacak. Başladıktan sonra da 3 ay antrenmandan sonra 6. ayda sahalara dönmesini planlıyoruz. Tabii burada onun da tedaviye nasıl yanıt vereceği de önemli. Ama Ömer güçlü bir karakter, güçlü bir futbolcu ve tekrar diyorum profesyonel bir futbolcu. İnşallah en kısa zamanda dönecektir.
Evet, ameliyattan sonra narkozun da etkisiyle öyle biraz sayıklamış, marşı sayıklamış, bizim isimlerimizi sayıklamış, gol attığı zamanları sayıklamış. O da eğlenceli görüntüler oldu. Onu da sosyal medyada bayağı gündem oldu. Paylaştık biz de resmi sayfamızdan. Ömer dediğim gibi çok karakterli, çok kişilikli, profesyonel, sevimli bir futbolcu, iyi bir futbolcu. İnşallah en kısa zamanda düzelecek ve aramıza dönecek.